Estetik ameliyatı olsaydınız kime benzemek istemezdiniz?
Ceren Yıldız.
Niçin?
Çok gıcık geliyor. Konuşmasını,
Buradan Ceren Yıldız'a ne söylemek istersin?
TikTok'u bırakmanı söylerim. Bir şey değil.
Kimi beğeniyorsun?
Cemre Solmaz.
Demet Akalın'a benzemek istemezdim.
Niçin?
Çünkü estetiği ben sevmiyorum. Evet, makyajsız çok iyi değil.
Hülya Avşar. Evet, çok boya koyar. Süslü.
Kime benzemek istemezdiniz?
Kendime tekrardan.
Neden?
Kendimi beğeniyorum. Bak saçlarım dökülmüş mü? He, Kıvanç Tatlıtuğ.
Neden?
Ondan zaten bir tane var. Herkes gördü. Tekrar yenisini görmesinler.
Estetik ameliyatı olsaydınız kime benzemek istemezdiniz?
Bülent Ersoy'a.
Niçin?
Çok yapay.
Murat Övünç'e benzemek istemezdim. Çok itici geliyor. Bülent Ersoy da dahil. O tür bilmiyorum, bana çok itici geliyor. Estetik, tamamen estetik derken insana çekici demek. Yani çekici geliyor akla ama ben hiç çekici bulmuyorum o tür insanları. Çok teşekkür ederim.
Estetik ameliyatı olsaydınız kime benzemek istemezdiniz?
Karadeniz'de herhangi birine benzemek istemezdim.
Niçin?
Burundan dolayı. Evet. Ya bende de çok farklı bir şey yok aslında ama büyük yani.
Kime benzemek istemezdiniz?
Kendime.
Neden?
Çünkü ben kendimi değiştirmek istiyorum. Bir de yüzümü değiştirsem kendime benzeyeyim dersem hiç ol. Ben mi? Her yerimi beğeniyorum da ama kendime benzemek istemem. Çünkü kendime benzemek istemediğimden dolayı.
İbrahim Tatlıses.
Niçin?
Sevmiyorum İbrahim Tatlıses'i.
Yani TikTokçu Cellat otuz altıya.
Neden?
Yani bilmiyorum, sevmiyorum. Çok şey yani e, gösterişli şey.
Bülent Ersoy'a benzemek istemezdim. Neden? O kadar para koyup da o şekilde olmak istemezdim.
Benzemek istemezdim. Kerimcan Durmaz'a.
Neden?
Çok itici geliyor çünkü.
Shrek'e benzemek istemezdim herhalde. <laughs> Shrek. <laughs> Merve Bella. <laughs> Çünkü çok itici geliyor ve e, kendini beğenmiş. Kibirli.
Hiç kimseye benzemek istemem.
Ajda Pekkan.
Niçin?
Hiç sevmiyorum. <laughs> Hiç sevmiyorum.
Neden sevmiyorsun?
Tarzım olmayan bir insan. Estetik. Uyuyamıyor.
Bülent Ersoy. Kime benzemek istemezdim? Ajda Pekkan'a.
Neden?
E nenemle yaşıt. Benden gençtir ya.
Bülent Ersoy.
Dava açarsa sana.
Açsın bana. <laughs> Bulamaz ki.
Kime benzemek istemez?
Söylesem şimdi çok, çok kötü olur be. Siyasi bir. Evet. Tepelerde bir yerde.
Kerimcan Durmaz. Yani öyle. <laughs> Hani yüzü sadece herhalde muhtemelen. Estetik olduğu için herhalde.
Estetik ameliyatı olsaydınız kime benzemek istemezdiniz?
Aydın'a, Bülent Ersoy'a, Yılmaz Morgül'e benzemek istemem herhalde.
Kime benzek, benzemek istemezdim? Bülent Ersoy.
Abi estetik ameliyatı olsan kime benzemek istemezdin?
Bilmiyorum ben de.
Kime benzemek istemezdim? Hiçbir siyasetçiye benzemek istemezdim. Çünkü halimiz berbat yani, hiçbirisi şu işçileri, şu e, emeklileri düşünmüyor. Düşünüyor olsaydı bu halde olmazdık zaten.
Michael Jackson'a.
Neden?
Yani Michael Jackson şeyken böyle e, siyahiyken yakışıklıydı kardeşim. Ama beyaz olduktan sonra böyle tadı kalmadı.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.